Bugün sizlerle Doğuyu Blok'ta Duy oyununu oynayacağız. Kul Kuluy Blok. Roblox oynayanlar için söyleyeyim. Oynamak isteyenler varsa oynayabilir Kuluy Blok. Kuluy Blok. İsmi bu şekilde. Onu oynamak isteyenleriniz varsa oynayabilirsiniz. Roblox'ta da tamamen ücretsiz. Hemen biz diyeceğiz şu oyundan sonra. O ara biz etrafına, etrafa bakalım hemen. Kırmızı trail pink. Şu kanattan alalım. Hiç Robux'um yok bu arada, onu söyleyeyim. Döndü ne? Lendi. Tekne. Yetenek. Oo. Çok güzel. Hadi dur. Dur, biz hemen şunu yapalım. Ne diyorum bunu biz. Yok, ne dediğini anlayamıyorum ki böyle. Bakayım arkadaşlar bunu. Yok. Diyemiyoruz. Bakın yetenekten yapalım şöyle. Landır. Landır lan lan landır lan lan samsat döveci. Gümüdü dümam dümam eve dümeci. Ebeleyin dümesi. Bu ikisi tapışıyor şimdi arkadaşlar. Pardon. Dört kişi. Abi şimdi iki kişi kaldılar. Moyu bulamayan gider. Bir sıfır. Adam havada nasıl kaldı? Landı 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 lan lan landı lan lan samsat döveci. Dedim dedim lan demam eve dümeci. Aman dümesi ebe dümeci. Dedim dedim dümam eve dümeci. O birinci oldu. Hadi biz de diyelim artık oyuna. Ben de demek istiyorum. Abi ben de diyeceğim onu ya. İçinde hazır. Oyun ye. Arkadaşlar başlıyor hele şükür. Mod şu olsun. Çok olsun. Modu seçtim arkadaşlar ben. Mod ha. Arkadaşlar başladı. Kırmızı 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 dur kırmızı dur. Kırmızı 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 yandık. Yes ki. Burası.
Arkadaşlar başta oyundan oynayalım biz şimdi. Bir tur daha zaten bir şey oynayacağız. Ondan sonra yeter. Video fazla uzun olmasını istemiyorum. Hoşuma gitmiyor. Fazla uzun olunca izlenmiyor çünkü biliyorsunuz. Biz şu hapishaneden kaçış oyunu oynayalım. Bir tane parkur oyunu yaparız. Devamını yarın atacağım arkadaşlar. Bence bu kadar video yeterli. Ben de yapabildiğim kadar videoyu yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Parkur yapıp bitecek zaten. Şuradan hemen kolay seçelim. Sesi kısalım şöyle, ses de yetiyor arkadaşlar, biliyor, biliyorsunuz. Ses oldu mu olmuyor. Hemen şunu şöyle kıyalım. Tamam, bunu koyacağız. Bu bitti. Bu parkuru yapalım. Parkurları yaptıktan sonra şunu da yaptıktan sonra videoyu bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar sizden tek isteğim videoyu burada bitiriyorum. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi görüşürüz.